Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi eski Cruiserweight tartışmasız dünya şampiyonu ve çoklu kemerler ağır siklet dünya şampiyonu yenilgisiz Ukraynalı süperstar Oleksandr Sasha Usyk'le ilgili haberimiz var. Usyk kendi YouTube kanalından önemli açıklamalarda bulundu. Tabii ki konu önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde yapılması muhtemel planlanan Tyson Fury ve OLEKSANDR USYK tartışmasız ağır siklet dünya şampiyonluk maçıyla ilgili konuştu. Ve aynı zamanda 3 Aralık gecesi Fury ve Chisora'nın 3. kez karşı karşıya geldiği gecede Tyson Fury ile arasındaki geçen diyalogdan bahsetti OLEKSANDR USYK. Tüm bu detayları sizlere aktarmaya gayret göstereceğim. Dün haberi geç vakit web sayfamızda paylaştım. Vaktim oldukça bu tür önemli açıklamaları hemen sizlerle paylaşmaya büyük bir gayret gösteriyorum değerli arkadaşlar. Hemen haberin ben detayına geçmek istiyorum. Usyk'ten Fury'ye mesaj, sarhoş sana geliyorum dedi OLEKSANDR USYK. Usyk 2023'ün ilk çeyreğinde yapılması planlanan tartışmasız dünya şampiyonluğu maçı için kararlı mesajlar gönderdi. Eski Cruiserweight tartışmasız dünya şampiyonu ve güncel WBA, WBO, IBF, IBO ve Ring Magazine ağır siklet şampiyonluk kemerlerinin sahibi OLEKSANDR USYK, WBC ağır siklet dünya şampiyonu Tyson The Gypsy King Fury ile tartışmasız şampiyonluk maçına çıkacağından henüz emin değil. Usyk önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde yapılması planlanan tartışmasız şampiyonluk maçının görüşmelerin seyrine bağlı olduğunu söyledi. Eğer bu karşılaşma olmazsa Usyk bir başka rakiple yoluna devam edecek. Fury son dönemlerde Anthony A.J. Joshua ile yapacağı maçın görüşmeleri süresince çok sabırsızca davrandı dedi haberde. Bu nedenle Fury tartışmasız şampiyonluk maçıyla ilgili olarak da bir son tarih verip süreci baltalayabilir. Biliyorsunuz Joshua'ya iki kez deadline diye son tarihler vermişti. Baltalamıştı bu süreci. Dolayısıyla Fury'nin kendi bindiği dalı yine kesmesi her zaman mümkün olabilir dedi haberde. Bazı boks hayranları Fury'nin egosunun kontrolden çıktığına ve tüm rakiplerinden krallara has bir çeşit muamele beklediğini ve bu durumunda görüşme süreçlerini alenen sabota ettiğini düşünüyor bazı boks hayranları. Fury ve Chisora 3 sonrasında ringe çıkacağını söyleyen Usyk, ringe girmediğini çünkü Fury ile önümüzdeki yıl tartışmasız şampiyonluk maçı için aralarında bir sözleşmenin olmadığını bildirdi. Eğer aralarında bir sözleşme olmuş olsaydı Usyk o gece ringe çıkacağını söylüyor. Bu arada elbette Fury'nin gerçekten Usyk'i tokatlayıp tokatlamadığını görmek de Çok ilginç olurdu dedi haberde. OLEKSANDR Usyk kendi YouTube kanalına açıklamalarda bulundu. Usyk 3 Aralık'ta Fury ve Chisora 3 sonrası ringe çıkmakla ilgili olarak kendisine sorulan soruya evet biz daha önce konuştuk. Eğer Tyson Fury dövüşmeyi kabul etseydi ringe çıkacaktım dedi. Bu şekilde bir açıklamada bulundu ve ona Look Fury sana geliyorum dedi. Neden Look Fury dedi? Onu da hemen açıklayalım değerli arkadaşlar. OLEKSANDR Usyk Tyson Fury'nin iki karakteri olduğunu söylüyor. Bir kameralar açıkken ki hali ona Tyson Fury diye nitelendiriyor OLEKSANDR Usyk. Kameraları kapattığımız zaman bambaşka bir kişilik oluyor. İşte ona da Look Fury ifadesini kullanıyor OLEKSANDR Usyk. Aslında ben çok uzun bir süredir ona geliyorum. Sarhoş sana geliyorum dedi OLEKSANDR Usyk. Fury o zamanlar bana tokat atmak ve kıçımı tekmelemek gibi şeyler söyledi. Evet, bunları söylemişti. Kıçını yaktıktan sonra fikrini değiştirdi. Hani yani bu bir aslında bu bir deyim söylemeye çalıştı burada değerli arkadaşlar. Hani yani karşı karşıya geldiğimizde hani bunun o kadar da kolay olmadığını anlamış ve fikrini değiştirmiş gibi bir deyim aslında bu. Ben tamamen dengeli bir şekilde onun söylemekten hoşlandığı aptalca şeyleri dinlemeye hazırdım. Korkum asla yoktu dedi. Yani onu dinlemeye giderken yani her şeye hazırlıklı, onu itebilir veya onu ne bileyim ona vurabilir. Tüm bunlara hazırdım. Dengemi de ona göre kontrol edip oraya çıktım dedi. Ben kesin olarak Fury veya bir başka birisiyle anlaşma yapacağım dedi OLEKSANDR Usyk. Bu nedenle her an çok iyi bir şekilde formda olmalıyım dedi OLEKSANDR Usyk. Açıkçası Fury çok zor bir rakip ve o göründüğünden çok daha akıllı ve aynı zamanda yetenekli bir boksördür diyor OLEKSANDR Usyk. Tyson Fury ne söylüyor? Hiç önemli değil, çok kolay. Hiç önemsiz bir maç, o kadar abartılacak bir maç değil. Şimdi adam ne diyor arkadaşlar? Çok zor bir rakip ve göründüğünden çok daha akıllı. Aynı zamanda yetenekli bir boksör diyor. Rakiplerine nasıl psikolojik baskılar yaptığı benim tarafımdan çok net zaten biliniyor. Fury sürekli bana hakaretler yağdırıyor ama ben ringde yapacağımı biliyorum. Boks yaparken öfke hiçbir işinize yaramaz. Aksine öfke işinizi zora sokar. Özellikle de ben bunu bizim sporcularımız için söylüyorum. Sadece boksörler için değil. Çünkü bizim sporcularımızda böyle gereksiz böyle bir yük, bir stres, bir gerginlik, genellemeden konuşuyorum arkadaşlar. O nedenle çok rahat, sakin, her zaman bir şey söylüyoruz.
Mutlu sporcu, mutlu birey en güçlü bireydir. Mutlu birey başarır. Ben bunları anlatmaya çalışıyorum. O nedenle o üzerinizdeki gereksiz o stresi, saldırganlığı bir an önce üzerinizden atın. Özellikle de ben bu mücadele sporları yapan arkadaşlar için söylüyorum. Bu deve karşı dövüşme fırsatı beni her şeyden çok fazla motive ediyor dedi OLEKSANDR Usyk. Şanslı olmam konusunda birçok insan karamsar olsa da bu benim için çok da önemli değil. Hani birçok insan onun şanssız bir kişilik olduğunu söylüyormuş. Çok da önemsemiyorum dedi. Chisora karşılaşması Fury için para kazanmakla sonuçlanan bir sparring maçıydı. Ben de ringin kenarına çıktım ve oradan maç yapacağımızı zaten anons ettik dedi o gece. Şu anda her şey menajerlere ve Tyson Fury'nin vereceği karara kalmıştır dedi OLEKSANDR Usyk. Bakın bu aynı şeyleri Krassyuk de konuştu. Yani şu anda dedi biz kendi üzerimize düşen sorumluluklarımızı yaptık. Tyson Fury'nin karar vermesini bekliyoruz dedi. Hala Tyson Fury'nin karar vermesi bekleniliyor arkadaşlar. Mekan hazır, tarih hazır, her şey hazır ama Tyson Fury bununla ilgili bir karar verecek. Umarım idman kampı sorunsuz, başarılı bir şekilde geçer ve herhangi bir sakatlık söz konusu olmaz dedi. Chisora benimle yaptığı maça çok iyi bir şekilde hazırlandı ve geldi. Son derece iyi motive olmuştu ve çok iyi formda gelmişti. Ama Fury maçı için aynı şeyleri söyleyemem dedi OLEKSANDR Usyk. Chisora kafasına çok fazla yumruk aldığı gibi açıkçası çok fazla da para kazandı. Chisora bu şekilde devam ederse bir süre sonra kazandığı paranın bir kısmını kendini tedavi ettirmekte kullanacaktır dedi OLEKSANDR Usyk. Tyson Fury kendi kondisyon seviyesini kontrol etmek için Chisora ile maç yapmak istedi dedi. Ben o gece sadece boksu düşündüm. Onunla yapacağım maçı düşündüm. Ama o her zaman olduğu gibi müstehcen sataşmalarını yaptı. Bunlar da zaten benim canımı sıkan şeyler değildi dedi. Yani şuraya da bir nokta koyayım çünkü bir sürü şeyler konuştu. Haber değeri olan şeyleri aldım. Bana söyledikleri şeyler dedi yani hakaretler. Çünkü arkadaşlar ben burada tercümesini yapmak istemiyorum. Gerçekten çok ağır şeyler konuşuyor Tyson Fury. Hani bazen böyle hani gülüyoruz falan ama gerçekten çok ağır şeyler konuşuyor. Ve Oleksandr Usyk'e şu soruldu. Hani belki anlamıyorsunuz, o nedenden mi böyle rahatsınız sorusu soruldu. Yok dedi, ben onun söylediği her şeyi dedi anlıyorum dedi OLEKSANDR Usyk. Ama tabii ki dedi içimdeki kızgınlığı, öfkeyi, hiddeti onun söylediği şeylerle besleyemem dedi. Arkadaşlar yani bakın bunlar gerçekten çok çok önemli şeyler.
Öfkemi, kızgınlığımı onun söylediği şeylerle besleyemem dedi. Tabii ki anlıyorum ben onun bana neler söylediğini ama ben bundan hiç etkilenmiyorum dedi OLEKSANDR USYK. O konuşmalar yaparken ben aramıza bir duvar ördüm. Orada söylediği tüm pisliği kendisi geri almış oldu. Ben onun konuşmalarından hiç etkilenmedim dedi OLEKSANDR USYK. Bana tavşan dedi ve kıç dedi. Yani bunun Türkçesi bu. Orada biri bana kaplan olup olmadığımı sorduğunda ben de şaka yollu ben bir beyaz tavşanım diyordum. Yani çünkü tavşansın diyordu OLEKSANDR Usyk'e Tyson Fury. O da zaten ben de kendi arkadaşlarım arasında hani biz orada tartışıyorduk. Ben küçük beyaz bir tavşanım diye. Mutlu sporcu. Yani ondan etkilenmiyor. İşte Tyson Fury'yi de bunlar aslında sinirlendiriyor arkadaşlar. Yani düşünün, bir şeyler yapıyorsunuz. Psikolojik baskı yapmaya çalışıyorsunuz ama karşı taraftaki hiç bunu kale almıyor. Yani dolayısıyla onun derisine nüfuz etmesine izin vermiyor OLEKSANDR USYK. Evim varken nasıl evsiz kalabilirim diye bir ifade kullandı. Demek ki Tyson Fury'den geçmişte herhalde böyle bir aralarında bir konu geçmiş. Bir vücutçuyu yendiğimi duymaktan utanmalı mıyım? Bunlar beni etkileyebilir mi? Çünkü diyor ya bir vücutçuyu yendin ama beni yenemeyeceksin gibi açıklamalara da bu şekilde bir göndermede bulundu. Ben oyun parkında değilim. Söyledikleri sadece sözlerden ibarettir. O kendini mental olarak bunları yapmakta zorunlu hissediyor dedi. Bu bir çeşit onun savunma tarzıdır. Bu da tamamen duygusal olduğundan kaynaklanıyor ama kameraları kapattığınız zaman çok başka bir insana dönüşüyor dedi Tyson Fury. Kameralar açık olduğu zaman Tyson Fury oluyor. Kameralar kapandığında ise Luke Fury oluyor dedi OLEKSANDR USYK. Yine bir soru geldi. Tyson size tavşan dedi. Acaba Çin takviminde bu yılın tavşan yılı olduğu için size böyle söylemiş olabilir mi dedi. Usyk kesinlikle hayır. Onun ben bunları bildiğini sanmıyorum. Onun kafasında olan tek şey Çingenelikle ilgili çadırlar, atlar ve başıboş dolaşan serserilikler vardır. O sizin düşündüklerinizden çok uzakta birisidir dedi OLEKSANDR USYK. Fury küfürler savururken Usyk'e telefonla kiminle konuştuğu soruldu. Bununla ilgili bana da çok mesaj geldi. Biliyorsunuz orada bir telefon görüşmesi yaptı. Tam o hararetli ortamın içerisinde. Evet dedi, arama benim arabamın alarmıyla ilgiliydi. Bir arama yapılmış, bir çeşit alarm var ve sinyal kesildiğinde aracın bağlı olduğu sigortanın güvenlik birimi beni aradı dedi. Yani arabasında bir alarm var. Muhtemelen otoparka bıraktılar arabayı, sinyal kesildi, bir şeyler oldu. Ve arabayla iletişim kesildiği için hemen OLEKSANDR Usyk'i arıyor güvenlik.
Ben bu arada Fury'yi de izliyordum tabii ki diyor. Etrafında kendisine destek olacak insanlar arıyordu dedi. O arada bana bağırdı, Krasyuk'e bağırdı. Joe Joyce da bizim yanımızdaydı. O zannetti Joe Joyce da birlikte olup beni döveceklerini düşündü diye böyle bir ifade kullandı. Ondan bir an destek alacağını düşündü dedi OLEKSANDR Usyk. Tabii şimdi Usyk'le Joe Joyce'un da arasındaki ilişkiler gayet iyi. Zaten orada birlikte çok vakit geçirdiler. Dolayısıyla Joe Joyce aslında ortada bir davranış sergiledi. O da Tyson Fury ile maç yapmak istediğini söyledi. Daha sonra da acıkmıştım, üşümüştüm ve yorulmuştum ve otele gitmem gerektiğini söyledim. Orada zaten söylememiz gerekeni söyledik, vermemiz gereken mesajları da vermiş olduk dedi OLEKSANDR Usyk. Ben işimi yapıyorum, bir samuray gibi yolumu kendim seçiyorum. Yol birçok hedeften oluşabilir ama esas olan senin seçmen gereken yoldur dedi OLEKSANDR Usyk. Tabii yine açıklamasının devamında ailesiyle ilgili de kısa bir şeyler söyleyeyim. Fury Chisora karşılaşmasının ertesi günü zaten hemen Polonya'ya dönüyor. Oradan da Ukrayna'ya dönüyor. Çünkü önceki maçın dedi kamp dönemi 6 aydan uzun sürdü dedi. O nedenle çocuklarımla vakit geçirmek istiyorum. Onları okula götürmek istiyorum. Onları idman salonuna, hani spor salonuna götürmek istiyorum. Yani onlarla vakit geçirmek istiyor. Birlikte yemek yiyelim. Çünkü onlardan uzak kaldığımda dedi telefonla gerçek bir ebeveyn görevini yapamıyorum dedi OLEKSANDR Usyk. Dolayısıyla 8 ve 10 yaşlarında iki çocuğu var. Onlarla vakit geçireceğini söyledi OLEKSANDR Usyk değerli arkadaşlar. Açıklamalar bu yönde. Ben tabii hemen şunu da belirtmek istiyorum. Facebook'ta benim bir adaşım var. Gerçekten çok harika da yorumlar yapıyor. Takip etmenizi de tavsiye ederim. Hatta geçen gün birisi demiş ya hocam o da mı sizsiniz? Hayır, o ben değilim. Fury'nin geçmişte maçlarla ilgili sıkıntılarını açıklamış. Üstünov var biliyorsunuz, IBF kemerini zaten o nedenle ilk kemerini Üstinov'la maç yapmaktan vazgeçtiği için çıkartmıştı Tyson Fury. Haymaker David Haye var. Tony Bellew yine meydan okumuştu OLEKSANDR Usyk'e kaybettikten önce. Dolayısıyla Manuel Charr var. Bu önemli isimlerle maç yapmayı reddetmişti Tyson Fury. Siz buna reddetti deyin veya işte kimisi de diyor ya işte ya parayı düzgün alamamıştır, piyasayı arttırmaya çalışıyordur gibi açıklamalar da var. Siz bunu nasıl düşünürsünüz bilemiyorum. Ben şunu tekrardan ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Ben bu karşılaşmanın olmasını istiyorum ama Tyson Fury ile gerçekten bir şeyler yapmak çok zor. Herkes bunu kendi düşünmek istediği gibi düşünebilir. Ama bu adamla bir sözleşme imzalamak, bu adamla bir anlaşma yapmak, ringe çıkmak gerçekten çok çok zor. Açıklamaları duydunuz. Bu açıklamaları daha önce Alex Krassyuk de, Usyk'in menajeri de zaten bu açıklamaları söylemişti. Biz artık bekliyoruz. Hatta hatırlayın, şahsen bizzat kendisi sorumludur demişti. Alex Krassyuk yapmış olduğu açıklamada, yani Tyson'ı göstermişti. Çünkü taraflar, her iki tarafın menajerleri bu karşılaşmayı yapmak istiyor. Mekan hazır ve şayet olmazsa bu bizzat Tyson Fury'nin kendisinden kaynaklanacağını söylemişti Alex Krassyuk değerli arkadaşlar. Açıklamalar bu yönde. Tabii şunu da ben belirtmek istiyorum. Daha önceki haberlerimizde de söyledim. Orada biliyorsunuz Tyson Fury el sıkıştı sonunda. Hem Oleksandr Usyk'le hem de Joe Joyce'la arkadaşlar. Bakın bunlar çok önemli vücut dilleridir. Dolayısıyla şimdi biz kameralar kapandığında Tyson Fury ile Oleksandr Usyk arasında neler geçiyor, neler konuşuluyor bunları bilmiyoruz. Ama az çok vücut dillerinden kameraların kapandığı anda veya kamera arkasında ne tür şeyler yaşandığını az çok tahmin edebiliyoruzdur. Ben yine tekrar söylüyorum. Bu karşılaşma her ikisi için de çok zor bir karşılaşma olacak. Hatta bazen yorumlarda görüyorum Tyson Fury'nin kilosuyla ilgili ya işte aşağıya Klitschko maçındaki kilosuna zaten inemez. O nedenle bunları konuşmanın bir anlamı yok. Ben de onu söylüyorum zaten. Ya arkadaşlar inanın bazen böyle yorumlara bakıyorum. Bazen aynı şeyleri söylüyoruz. Aynı şeyleri düşünüyoruz ama tartışıyoruz. Yani bir insan aynı şeyleri düşünürken nasıl tartışıyor? Gerçekten ben bunu bu boks haber yaptığım süre içerisinde bunların farkına vardım. Aynı şeyleri düşündüğümüz halde farklı şeyler düşünüyormuş gibi tartışıyoruz. Tabii ki kilosuyla ilgili sorunu var. Tabii ki aşağı inemez. O kilodan aşağı inemez. Bunları zaten başından beridir anlatmaya çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Bakalım Tyson Fury ne tür bir karar verecek? Sakatlık mı olacak? Yine sözleşmeyle ilgili işte şu tarihi verdim, bu tarihi verdim, hemen gelin imzalayın mı diyecek. Çünkü ben dün de söyledim, yine söylüyorum. Bakın Anthony Joshua ile maç yapacak. Arka taraftan Derek Chisora ile flört ediyor. Öbür taraftan Oleksandr Usyk'e göndermelerde bulunuyor. Arkadaşlar bunlar bana güven vermiyor. Yani benim gibi düşünen de oldukça iyi bir kitle var. Umarız bu karşılaşma olur. Çünkü bir de şöyle bir durum var. Bakın şimdi IBF bekliyor. Filip Hrgovic bu karşılaşma olmazsa ne olacak? Zaten Oleksandr Usyk de söyledi şimdi. Oleksandr Usyk bu adamlarla maç yapmak zorunda. Siz o kadar kemere sahip olduysanız Zorunlu rakiplere hakkını vereceksiniz. Şimdi ilk sırada IBF var. Onu söyleyeyim. İkinci sırada Joe Joyce gelecektir diye düşünüyorum ben. Üçüncü sırada WBA'den Daniel Dynamite Dubois gelecektir diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Yani şimdi bu adam maç yapmak zorunda. Dolayısıyla ben de Tyson Fury'nin herhangi bir mazeret göstermeden, bu kemerler dağılmadan veya dağılma riski olmadan bir an evvel bir tartışmasız ağır siklet dünya şampiyonunu görmek istiyorum arkadaşlar. Bu gayet normaldir. Bakalım bu süreç nasıl gelişecek. Daha önce de söylediğim gibi Aralık ayında zaten Avrupa'da hiç kimse bir şey yapmaz. Özellikle de Aralık'ın 15'inden sonra artık tamamen biter. Bakalım Ocak'ta Tyson Fury ne tür açıklamalar yapacak? Bunları da bekleyip göreceğiz. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın değerli arkadaşlar.